Herkesin istediği karlı map geri döndü. Anılardan bahsedeyim. Biraz askerlik anısı anlatan. Lee'ye bak, Çinli ol. Selam millet, videoma hoş geldiniz. Ben Yondaime. Hısımcazlarım gördüğünüz üzere yine egzantrik olaylar bizden çıkar. Çıkarsa bizden çıkar. Yılbaşıydı, şuydu buydu derken yılın başında ne olur? Gar olur. Winter map olur. Bugün sizinle eski karlı map'te oyun oynayacağız LoL'de. Çalın davulcular. Bunun şerefine sizden valla 531 istiyorum gelmiyor, 1000 istiyorum gelmiyor, 10.000 istiyorum artık, 10.000 beğeni.
Nasıl yapacağız abla onu be?
Artık hayal alemlerine dalmaya başladım. Beni daldırdınız sımcazlarım. Beni şaşırttınız. Bunu söyle yap. Neyse, şaka matrak makarayı bir kenara bırakalım. Videomuzu beğenirseniz çok çok destek olmuş olursunuz. Sadece beğenmeniz yeterli. Abone olursanız da tadından yenmez. Bir de yorum atarsanız 2x tadından yenmez zaten. Eskileri yad etmek adına Karlı Map'te bugün bir gün geçireceğiz. Sizlerle beraber Karlı Map'te hayatta kalma challenge. Midde niye iki kişi var abi? Bir tane düzgün oyunumuz geçsin la. Bir tane la, bir tanecik düzgün oyun isteyen sizden. Ya bot fitler ya troll geliyor ya jungle kalmar bilmem ne.
Anladın mı?
Anladın mı? Sım ne var yok. Yeni yılbaşınız nasıl geçti? Yılbaşları hüzünlü geçer hısım. Niye diye sorarsanız her geçen yer bir yaş daha yaşlanıyoruz. Hele 90'lar kuşağı bizim tayfa. Daha büyükleri de vardır belki aranızda, bilmiyorum ama 90'lar artık 30'a daha çok yaklaştığımız için kendimi hala 20 hissederim ama 27 olmuşuz bile. 20'nin üstünden 30'a daha yakınız. 20'ye daha uzağız. Bu biraz koyuyor ısımcazlar. Koymar değil koymar dersem yalan ülfesfat yapmış olurum sizin için. Her ne kadar eskiyi özlesek de ısım göz bozan bir gar map'i bu. Düğüne duvaya keyilen sırtlar olur hani öyle bir iki kere giyersin de ondan sonra okey muayyer deyip devam edersin ya, yeterli bu dersin ya. O gibi bu map'te 2-3 al atacaksın, ondan sonra sıkıyor. Ama böyle siz gibi ayda yılda bir göreceğiniz için şu an videoyu bir senede bir garlı map'te çektiğimiz için sıkacağını sanman bir nostaljik on the beaches olacak. Bizim adımıza, bizim için. Hemen botta sıcağı tel alalım. Adam gank yiyecek diye bilmeyen ölürse söğüreyim, belli olmaz bana. Bir anda patır kütür sövdüğümü de duyabilirsiniz. Botta bir karışık ortalık yaşanıyor. Geliyorsun, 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 sıkın endenlere. Sık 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 sık. Selam selamdaki. Adam cayırtıyı kopardı. Bizim adam az artistlik yapılıyor gibi ısım. Kısmına yan bakanı ez oğlum demişler değil mi? O! Adamın attığı doju gördünüz mü? İnşallah script değildir. Ayakkabısını çıkardı da dojladı resmen skill herif.
Neyse değilmiş, shutdown aldık. Herhalde bala göte dojladı hısım, bilemeyeceğim yani, şüphelendirdi. Hısım karlı map beğenilecek bir şey, güzel ama karda yaşamak öyle değil. Onu ben size bir öyle yani bilmem, bileniniz vardır bilmeyeniniz vardır. Ben Ege kıyılarında yaşadığım için hayatımı eskiden bir Viking olarak devam ettirdiğim için hısım. Bizim burada deniz, kum, güneş, korsanlar ve surfing olma yolunda ilerleyen bir ben varım. Finland'ı aramayla geçer günlerim. O yüzden karla işimiz yoktur bizim. Askere gittiğim vakit daha önce kar görmedim değil bu arada. Onun bir şeyini geçen. Üniversitede hatta kar yağardı bizim ama Burdur'da yağan karla kar da yağan kar bir misin hindi? Sen ben onu bir söylese. Bir abi de ya da bir değil de. İtirazın varsa söyle.
İtirazın varsa söyle.
Şimdi Burdur'da bizim iki parmak yağıp da botun içine bile girmeyen kardan sonra askere ben gidince Ocak ayında eksi 30 derece Hakkari'de beni kirpiden indirdiklerinde ben işte kayak merkezindeki mutlu görüntülerdir, şudur budur, sadece tatilcilerin işine yaradığını ve karın bir mahrumiyet olduğunu çözdüm kendi kafamda. Kar eğlenmeye gidenler için evet eğlenceli olabilir ama içinde yaşayanlar için benim için bir mahrumiyet yani. Bu totemli mi değil. Hadi bizim oğlan. Pike'ı çek, Thresh'i çek. Neymiş? Davulun sesi uzaktan hoş duyulurmuş hısım. Yanaşma, kırarın kemiğini. Kemiğini kırarın, gelme bora. Öyle mi olmuş bebeğim, sen kimden neyi çalıyorsun? Hayır, benim olanı benden çalamazsın. Yürü git. Oğlum ölmen la. Oğlum o kadar adamlar oradan yürüyerek geldi, illa öldün mü la kardeş? İşte la bu Thresh iti bu orada. Bayağı dövdüm, bayağı dövdüm. Gayet iyi, gayet iyi. Yenilmez çalışıyor. Yatırdık aşağı kısım. Ult atmasaydım bizim adam öleceği de. Kısmına yan bakana ez oğlum diye boşuna dememişler değil mi? Dümenden şuradan XP'mizi farmımızı aldık. Lane'de pushladık. Tadından yenmeyecek senaryolar gerçekleşmeye başladı ısım. Davulun sesi uzaktan hoş gelir. Her şey de böyledir ısım. İşte sen ay ne kadar güzellersin. Ne boş yapıyorsun ama. <laughs> Bazen kendime patlıyorum. Neyse. <laughs> Top lane'e bir dümenden gank atıp base atacağım bu arada. Öyle bir base'istan yapacağım yani kendime. Gel misin? Oğlum VC'ye çekmese adam beraber kapışsak şimdi ölürsen ende beni de öldürecek ha. Helal lan bülük.
Öldürtmedik bu herife işte bu. Hısım bir de alamet alır, ben öyle base atarım ya da adamın ormanına girer öyle base atarım. Bakalım orada Blue'sunu almış, gerek yok. Alamet alıp base atalım hemen. Askerlikten ve soğuktan bahsetmişken anılardan bahsedeyim. Biraz askerlik anısı anlatayım. Askere ilk vardığımız ilk günlerdeki o soğuk öyle kemiğimi işledi ki hısım. Ben orada yalnızdım. Tamam. Bir şey demeyin, tamam, sakin olun. Dedim Allah'ım ben hani Acem Birliği'ndeyiz. Acem Birliği'nde de Hakkari'deyim. Usta Birliği'nde de orada yaptım. Allah'ım dedim ben. İçeride tuvalet süpürülecekse tuvalet süpüreceğin. Kolonya dağıtılacaksa kolonya dağıtılacaksın ama dört duvar arasında olsun. İçeride bir iş yapacağım ben. Bu soğuğa dayanamayacak kemiklerim dedim ben. Sırtın başın var üstünde sanki sırt yokmuş gibi. Bluetooth'la içini işliyor yani. Kızıl ötesiyle içini işliyor soğuk.
Hava soğuk mu? Yok, sıcak.
Velhasıl kelam gel zaman geç zaman usta birliğine geçişi yapıyoruz galiba. Şurada Mustafa var. Mustafa'yı bir dürelim defterine. Mustafa'yı bir dürçeleyelim mısın? Bundan sonra ne ettin hele, bildin mi beni? Az bilmiş gibisin ya sen, bilemeye batırsın gibi de yani. Yabancısındın mı bilmeyen de. Sen nereye geliyorsun la? Şöyle bir şekil yapalım hısım, size ben şekli yapmasam indi ayıp olur değil mi? Size ben şekli yapmasam ayıp olur. CTRL 6'yı da patlatalım bir. Tireşi şeye vurdurdum orada. Direkt kendine demeye çalsaydım demeyicim yetmeyeceğiydi. Çarptırma demeyci sayesinde kestim bu arada. Şuraya da alamet atalım geçsin çarpsın o. Drake 100 fesfat yapalım şuradan. Ben atmadı değil mi? Aynen. Neyse asist aldık bundan da. Çaldırdı kısım. Evet baylar ve bayanlar çaldırdık. Yetmeyen de bizim adamlar kassın artık. Smite'ım yoktu. Smite yoktu. Sumuna yapacak bir şey yok. Sövmeyeceğim. Bugün küfür yok payık. Bana ne çaldırsın ne çuldurursun deme. Sanki ben bilmeyen çaldırılıp çaldırmayacağımı. Geliyorsun geliyorsun ısım geliyorsun. Geliyorsun ısımım. Ah be, adam atladığı için kurtuldu bu arada. Şerefsiz Thresh'e baksa kanka hiç salma yani burayı. Biraz oyuna odaklansam iyi olacak da neyse. Bölüklerin komutanları sizden önceki askerlere geçeceği için işte adam orada imam, adam orada bir şeye. Sen ne yapıyorsun la dürdü. Kule var orada, kule dayak yedin. Koca kavalı şeye sana. Şuna bir slow atan da kesin la şunu. Öyle mi olmuş yavrum? Yavrucağızım, yavru ceylanım. Öyle mi olmuş? Anlat. Sen seviyorsun yalanı, ben de dinlemeyi severim.
Tamam, kaçışı koyduk, kaçışı koyduk. Sıkıntı yok. Bir canı kaldı Zed'in de orada. Bir anladım adım ala, bir anladım adım ala. Kursam da kaldı ya kodulara kursam da. Benden önce yazıcı var. Mesela adam gidiyor diye gidiyor gönlümün efendisi, bir tane daha yazıcı alan ben diyor ve yazıcı almaya gidiyor. Kimden alacak? Acem askerlerden seçecek içinden. Üniversite mezunu var mı? Şu mu bu mu? Ya oraya gittiğinde trilyon tane adam var. Adam konuşmayı bilmeyer, yazmayı bilmeyer. Adam lavaboya sıçıyor, bir şeyler <laughs> işler. Yani çok çeşitli insanlar geliyor. O yüzden oradaki komutanlar da ne kadar işimizi zorlaştırmayan bir asker gelirse böyle içeri işlerine bizim o kadar işimize yarar diye düşünüyor. Bu yüzden şey diyor yani, şuradan hoşturun var, bekleyelim bir. Bunlar da şey diyor, biz gibi ısım. Sakınıyor yani, dürüst insanlar bekliyor. Öldürdük. Ulti atamadım. Adam Q range'inden çıktı ya. Tristana çok vuruyor. Tristana'yı fokuslamak lazım bu arada. Ben de oyuna çok odaklanamıyorum. O yüzden bir kusuruma bakmayın ısım. Onun da bir kusur gaming'ini yapayım. Traktörlü video attık. Kararma gaming'li bir video olsun bu da. Neyse. Bizi topladılar. Usta Birliği'nden askerler gelecek, işte komutanlar gelecek falan filan dediler. Komutan gelmiş. İşte üniversite mezunu kim var? 100 kişiyiz. 5 kişi çıkıyor. Üniversite mezunu yok. Ben köşeye çekildim filan. Bizi ayırdılar köşe işte. Araba sürmeyi bilen şu tarafa geçsin. İşte ben gitmeyen gel araba sürmeyi biliyorsun deme. İşte sağlıktan anlayan şu tarafa geçsin. Soruyorlar. Terzilikten anlayan şu tarafa. Koyun kesmeyi bilen şu tarafa. Ciddi ha, koyun geçi kasap kasap dararlar.
Şu yalanı konuşuyorsun biliyor musun? Tabii abi. Helal olsun sana.
Neyse ben üniversite mezunları kategorisine geçtim. Hoca geldi bizim. Bizim komutan geldi. Geldi misin? Gıvır defterini gıvır gıvır gıvır. Uf, bunu öldüremeseydim deliriydim herhalde. Şuna çıldırıp da attırmadın mı kendini, yerden yere vurmadın mı kendini hısım, gene öldürdüler bizi bildin mi? Ağıtı yaktık biz leesin mi? Götümden uydurdum beğendin mi? Neyse öldük gene, bir yandan da türkü çığıralak. Bu benim seçilme hikayem ha. Komutan ileriden geliyor. Yüzümde maske var. Güzel yüzlü bir komutan. Göz göze geldik. Göz temasını kurdum ben. Aha dedim ben, geliyor. Ayağa kalk asker dedi. Ben çömeliyordum. Çömelme pozisyonunda bekliyorum çünkü. Ayağa kalktım. Maskeni çıkar dedi. Yüzüne bakacak adam. Çünkü yanındaki insan da dürüst birisi olmasını ister. Eli yüzü düzgün birisi olmasını ister. Maskeyi çıkardım. Yüzüme baktı. Tamam dedi, kapatabilirsin dedi. Üniversite ne bölüm mezunsun? Bilgisayar. Bana yazıcı lazım dedi. Yapar mı? Şunu şunu yapıyoruz. Yapabilir mi? Elinden gelir mi? Oo dedim ben havada karada komutanım, sen neden ya? Bıraksa bu işleri dedim ben. Çayıradak düşürüyoruz öyle şeyleri biz şey etmeyiz işte dedim ben. Öyle mi öyle? Ne oluyor orada be? Orada bir gram giresice adam olaylar işte yani. Tireşi tireşi. Tireşi tireşi gel gel gel. Tireşi.
Nereye diyorsun ha? Saldım saldım kesin. Komutan benim adımı yazdı orada deftere. Adını da yazdırdın da başkasının adını vermeyin. Çünkü başka komutanlar da geliyor. Onlar da işte yazıcı arar. Onlar da başka bir şey arıyor. Şimdi sen bir ötekine bir berkine boncuk dağıtırsan olmaz. Ben bizim komutan kimseye verme adını bak kaparlar seni deyince adımı kimseye vermedim. Bu baş dedim ben bunu beni yazıcı alacak. Ama zaten buz gibi götüne kemik donu batırı. Dedim ben hayatta ben bunu kaçırmamam lazım. İçeriye ben kapağı atan da iş ne kadar zor, ne kadar kolay hiç umurumda değil. Bir kişiye adımı yazdırdım, ondan sonra işte beni çağırıyorlar. İşte asker adın ne? Ediyorum ben. Asker adın ne? Ediyorum ben. Ne oldu Samut mı diye soruyorlar. Dilin mi yok? Hiç seslenme hemen. Adım adım vermedim kimseciklere. Helal lan takım. Takım da iyi oynar ha. Allah var ya iyi oynarlar yani. Kesin ende cabırı. İlla billahi çıldırmalık ben. Tam adam oradaki boyunca oynar. Evveli bir 63.0'da evveli bir boyunca diye bir oyun vardı. Bir öte bir Berat da aynısını oynar adam. Dedim ben içeride kapağı attık mattık. Ne zaman belli oluyor bu? 2-3 gün sonra. Asker seçsen de gitmeme durumu da varmış. Şimdi ben Hakkari Yüksekova'daydım. Üst bölgesine gitme durumun da var. Üst bölgesi daha soğuk zaten. Daha zorlu. Daha mahrumiyet bölgesi. Gel gel sen atlayacak ende. Ama bana ulti attı adam bir de oradan. Oğlum bu adam ney böyle ya? Benim skorum ta iyi işte lane XP'si kanka. Bilmem ya 138 farm 150 farm adam benden kaç level üstün. ADC bir de lafta. Jungle'ın XP'sine bir düzen getirmeleri lazım ya. SC var bunda der. Ya SC yoksa bile adam yakın SC'ye yakın bir şey. Trundle'ın işleyer acaba? Trundle oynayan adam adam mıdır lo? Trundle'da da SC var bu arada. SC, MC bize işlemez dostum. Bize MT derler. MT. SC olsan kaç yazacak? Drake'ül Fesvat var. Drake'ül Fesvat'ı alalım. 3-5 gün geçti. Ondan sonra artık kısım dediler yerler açıklanmış hani. Gene Hakkari tarafındasın da. Orada 3 bölgeye gidebileceğin. Yüksekova'dan nereye gidersin? İşte Şırnak'a, Şemdinli'ye, oralara borlara gidersin ama batıya gene gitme. Doğudaki en yakın 3 yere gidiyorsun. Yüksekova'dan üst bölgelerine gidebiliyorsun. Rastgele gene kuram çekiliyor ne oluyorsa. Bir base atalım. O sırada sohbetimize devam edelim. Bizi bir yemekhaneye topladılar gece saat 11 mi kaç. Gecen yok gündüzün yok zaten Ecem Birliği'nde. İşte yerler açıklanmış. Nere? Ben iki koşalak gittim ben. Adını okuyanı çağırıyor. İşte hora hora. Tamam diyen gidiyor. Ben ikini söylediler. Bir baktım ben. Dediği gibi işte Ulaştırma Birliği zart surt bilmem ne ulaştırma ne la dedim ben. Şey mi dostum yine yangınlar yine ben dedim. Baktım Yüksekova gene üst bölgesine gitmez. Ne oluyor la bu arada? Baron mu yapıyorsunuz la? İki kişi ne yapıyorsunuz siz? Dingiller. İkiz dingiller. Dojlamaya çalış kanka.
Kanka adamları bir tık şey mi ettim bilmem ben hani.
Amına koyayım, bir kral varsa o da benim.
Bir tık şey ettim mi bilmem hısım. CTRL 6 basan bir tane Lee'ye bakla dedirttirdik yani. Adamları bir tık SIK'tim yani. Bildiniz mi onu? <laughs> Lee'ye bak Çinli oldu diğeri. Bu kim la şey mi dostum? Kaç kaç. De bizi öldürür. Bize totem lazım. Tristana'ya ben azıcık tanıyorsam gelecek şuradan aynen. Q tutturmam lazım Tristana'ya. Abi bu adam gerçekten script olabilir bu arada. Önümde herife Q tutturamıyorum ya. Güzel. Ultim gene gelmek üzere. Flash'ım da var ha. Montak kontak patlatırız belli olmaz. La oğlum tam montak atacağın adama o da geldi bir şeyler işledi oradan. Tristana doğuyor, çıkın çıkın. Öldürecekler illa bizi ısımla. Az, az öldürecekler gibi bir durum var. Bana da asist geliyor bu arada, çıkasım var, bana da asist geliyor. Bizim adam gitti. Hadi baba oradan selamınızı iletin. Ben öldüm herhalde ya, patlamaya inşallah ölmem. Allah'ım kaç saatte patlar la bu atom bombası mı? Saatli bomba kurdu herif bana W bittiğinde patladı, gördünüz mü? Cenab-ı Allah'ım akıl fikir ver Cenab-ı Allah'ım. Ölüyoruz ölüyoruz ama sohbetimiz, muhabbetimiz ve gameplay'imiz had safhada hısım. Hikayenin devamını şu anda anlat gari abi diyenleri az duyar gibiyim. Neyse velhasıl kelam 2-3 gün daha geçti. Dediler gidiyorsunuz gari, Acem Birliği bitti. Usta Birliği'ne gideceksiniz. Koğuşlardan bize ortalık 56 oldu. Herkesin birliği gelmiş götürüyorlar. Zırhlı bir araç geldi. Hiç unutmam, karlı bir gün. Bir akşamla böyle akşamüstü. Dedi buna bineceksiniz, minibüs tarzı bir şey, otobüs tarzı bir şey. Böyle otobüsün full zırhlı halinden almışlar gelmişler, dediler Ulaştırma Birliği'nden geliyoruz biz. Ulaştırmanın askerlerini götürmeye geldik. Dedi biri ben. 2-3 kişi daha çıktı oradan. Biri sensin biri o. Toplandık gittik. Bizim de önceden tanıştığımız arkadaşlar vardı Facebook grubundan. Facebook'tan mı Instagram'dan mı grup kurduyduk. Hani o tarafa giden askerler beraber takılsın diye. Şunu alalım bu arada. Benim şansıma tanıştığım o zamanki devrelerim tanıştığım çocuklarmış yani. Bir iki tanesi o zaman konuştuğum çocuklarmış. WhatsApp grubumuzdaki bizim agalarmış. Aynı böyle açık olduk. Tadından yenmez. Beni yazıcı olarak almış oldular gari orada. Bunun devamını dinlemek isterseniz devamında ilk günlerimden filan bahsettiğimi anlatırım. Birazcık oyuna odaklanayım. Ben bu oyunu kazanalım, kaybedebiliriz. O yüzden devamını anlatmayacağım. Çünkü oyuna hiç odaklanamam. Ben bir şey anlatırken o günlere geri dönüyorum. Zetmişler topta lane bitmiş oluyor zet.
Abi bu da kasmış ya. Bu bile kasmış yani. Öldürdü beni. Belki Q'yu adama atsaydım şey yapardım da. Fantazi denedik ya. Tutun şurayı tutun. Abi bu kadar skorum var, kaybedeceğiz oyunu bir de. Zed ne al kasabildi abi. Ben Zed'i kasmadı diye dümdüz girdiydim. Keşke az daha düzgün oynasaydım. Öldüler bizimkiler ha, bitecek oyun. Yani yıl değiştirdik, bir sene geçti, hala düzgün oynayan bir takım gelmeyer. Ben neye geçtim sonunu. Bir tık sonunu geçtim gibi bir durum varısın. 1-10 karşı jungle. Gene de kaybediyorsun, ben ne yapan? Abi şunu yap belki daha düzgün bir şey olur diyeceğiniz varsa anladın, belki yaparın. Bu adam script bu arada ha. Script de değil, script bu adam. 500 tane farm geliyor ki moruk. Yani 500 tane farm geliyor üstümüze. Ben de öldüm ya. Yani kime combo yapan bilemem. Orada Kaiser birbirini çekiyor, birbirini çekiyor. Ben çıldırayım. Ben çıldırayım. Görüşmek üzere. En azından sohbet ettik diye yerleyeceğim yani bu oyunu. TR'den hiçbir modum kalmadı şu oyundan sonra.
I love everything.
yondaime、貴様わし以上の春心使いよの。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
yondaime。